Sadat Başkanı Melih Tanrıverdi'den, randevu iddialarına Sedat Peker'den yanıt. Kurslarınızda birçok şeyin yanında boğma eğitimi de veriyormuşsunuz. Sadat Başkanı Melih Tanrıverdi, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in randevu talep ettiğini, bunun yanı sıra kendilerini davet ettiğini iddia etti. Sadat'ın iddialarına ise Sedat Peker cephesinden peş peşe yanıtlar gelmişti. İlk paylaşımın ardından yaklaşık yarım saat sonra yapılan ikinci açıklama ise şöyle. Adnan Tanrıverdi'nin ezik miras yedisi, sana sözüm olsun. Hem babanı, hem seni, hem Nevzat Tarhan'ı, hem Sabri Balaban'ı alayınızı köçek gibi oynatacağım. Belki beni Türkiye'ye getirmeyi başarabilirsiniz ama ahtım var, sizi mahvedeceğim. Siz eziksiniz, siz Mehdi gelecek diye samimi Müslümanları kekleyen şerefsizlersiniz. Çocukluğum ve gençliğim dini cemaatlerin içinde geçti. Her çeşit insan gördüm, ancak sizler gibi kahpe kursağında büyüyenleri hiç görmedim. Delikanlı gibi mücadele etsenize kahpeler, ellerimi bağlamışsınız, ayaklarımı bağlamışsınız. Ağzımı bağlamışsınız, elinize silahları almışsınız, gel savaşalım diyorsunuz. Siz KE'siniz. Ancak ben sizin gibi KE'leri çok gördüm. Geçmiş tarihimizde mızrakların ucuna Kur'an yapraklarını takıp savaş meydanlarına çıkan dedelerinizin torunlarısınız. Ancak size sözüm olsun, bizim büyüklerimiz şehitlikleri ile bize miras olarak tecrübelerini bıraktılar, sizler değil mızrakların ucuna Kur'an yaprakları asmak ne namussuzluk yaparsanız yapın bizi kandıramayacaksınız. Tüm Sadatçıların boynuna köpek tasması siparişlerini verdim. Sülü ile beraber tasma ile gezeceksiniz. Söz namus, sizi mahvedeceğim. Sizi köçek gibi oynatacağım, sizin eğittiklerinizin güçleri Yezidi kızlarına yetti. Bakalım sizin gücünüz küçük Sedat'a yetecek mi?